Hepinize merhabalar. Ben size bugün anne baba ergen iletişiminden bahsetmek istiyorum. Ofis deneyimlerim bana şunu gösterdi ki bazı aileler ergenlik dönemini daha kolay atlatırken bazı aileler daha zor atlatabiliyor. Benim size bu süreci daha kolay atlatmanızı sağlayabilmek için 5 tane önerim var. Lütfen anne baba olarak iyi bir dinleyici olun ve çocuğunuzun söylediklerine odaklanın. Ne olur onu anlamak için dinleyin. Tepki vermek için, cevap vermek için değil ki çocuk anlaşıldığını hissetsin, önemli olduğunu hissetsin. İkincisi, öğüt vermeyin. Ergenlik döneminde verdiğiniz öğüt onun için tamamen karşı bir tepki gibi algılanabiliyor. Ve sürekli bir öğüt verme, sürekli bir tavsiye durumunda kalmamak için de sizden uzaklaşabiliyor. 3. Ne olur bu süreçte çocuğunuzun olumlu davranışlarına odaklanın. Biliyorum olumsuz davranışları var, sizi zorlayan cümleleri var, sizi zorlayan davranışları var, kabul ediyorum. Lütfen şu kadarcık da olsa, minicik de olsa ondaki olumlu davranışlara odaklanın. Ve olumlu davranışların pekişmesini sağlayın. Bir davranışı öğrenmesini istiyorsanız onun için olumlu olanları görmekle başlayın işe. Dördüncü söyleyeceğim, ne olur arkadaş gruplarını destekleyin. Ergenlik grubunda, ergenlik döneminde birçok arkadaş grubu olabilir. Ona fayda sağlayan, ona zarar sağlayan. Şunu biliyorum ki sizler arkadaşınızı eleştirdiğinizde daha fazla arkadaşıyla iletişim kurmak isteyecek. Daha fazla onlara odaklanacak. Bu sebeple ne olur? Sizler evet onu her zaman gözlemleyin, çocuğunuzu her zaman gözlemleyin. Ama kendi doğru yanlışını bulması noktasında onu cesaretlendirin. Bırakın çocuğunuz kendisi gözlemlesin. Siz nasıl olsa onun arkasındasınız her zaman. Ve 5. Herhangi bir durum karşısında kendi yaşam olaylarınız ya da evdeki bir sorun ya da evdeki bir durumla ilgili ne olur onun fikrini sorun. Bizler böyle düşünüyoruz ama sen ne düşünüyorsun? Sen bize ne söylemek istiyorsun? Bakın bu söylediğim 5 maddede aslında iletişimle ilgili. Ne olur çocuğunuza odaklanın ve onun önemli bir birey olduğunu, çocukla yetişkin arasında bir köprü olduğunun farkına varın ve kişiliğinin gelişimi için tamamen size ihtiyacı var.